Evet dostlar, herkese merhaba. Bu videomuzda tavuklar kışın üşür mü sorusunun cevabını vermeye çalışacağız. Ee, inşallah faydalı olur. Şimdi kameramızı çevirelim ve tavuklarımızla beraber bilgilerimizi paylaşalım inşallah. Evet dostlar, özellikle yeni başlayan birçok arkadaşımızın merak ettiği bir husus var. Ee, kışın tavuklar üşür mü? İşte karda dışarı çıkmalı mı? Karda dışarı çıkar mı? Ee, kar yağınca dışarı çıkarlarsa üşürler mi? Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tavukların genetik yapısı itibariyle e, ya da biyolojik yapıları itibariyle e, tüy yapıları çok gelişmiş bir vaziyettedir. Ee, onun haricinde tavuklar bizim kendi vücudum, bildiğimiz kendi vücudumuz gibi bir vücut yapıları, e, metabolizmaları yoktur. Ee, en önemli, en önemli söylememiz gereken şey şurada şu. E, tavukların kalbi dakikada üç yüz yirmi defa atar. Yani şunu net olarak söyleyebiliriz ki kalbi dakikada üç yüz yirmi defa atan bir hayvanın üşüme olasılığı çok düşük. Ee, çok sıcakkanlı bir hayvandır. Ee, kendi iç sıcaklığını, e, kendi içinde bulunduğu hava keseleriyle bunu çok rahatlıkla sağlayabilir. Bu yönüyle kışın tavukların üşüme ihtimali çok düşük. Yani eksi on dört on beş derecelere kadar çok rahat dayanabilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, hayvan yani dışarıda ıslanmadığı, çok böyle e, tir tir titremediği vaziyette kalabilir. E, yani şöyle söyleyeyim, ben e, karda dalın üzerinde yatan hayvan bilirim. Yani şöyle düşünün, tavuk aslında bir kuş cinsidir. E, kuşların e, kışında geceleri işte dalda uyuduğunu, herhangi bir yerde tünekte uyuduğunu bilirsiniz. Tavuklar da aynı e, türden olduğundan kolay kolay üşümezler arkadaşlar. Ama bundan kastımız değildir ki yani dondurucu bir soğukta dışarıda kaldığı zaman bir şey olmaz. Her hayvanın olduğu gibi tavuklar da çok dondurucu havalarda dışarıda kalırlarsa eğer donma ihtimali var. Ee, yani benim bildiğim, benim bildiğim eksi on beşlere on altılara kadar hayvan dayanabilir. Ama e, bu soruyu soruyorsak eğer ki tavuk besliyoruzdur. Tavuk besliyorsak eğer bunların doğru düzgün bir kümesinin olması gerekir. Kendisini soğuk hissettiği anda da zaten kümesine kaçacaktır. Kümesinizde de eğer e, tüneğiniz varsa, yerler ıslak değilse e, tünekte uyuyacaktır. Soğukta kendinin sıcaklığını muhafaza edecektir arkadaşlar. Yani e, sözün özü şunu söylememiz gerekiyor. Kışın tavuklarımız kolay kolay üşümez. Çok böyle absürt soğuklar olmadığı sürece. E, tavuk kendi yaşantısını idame ettireceği soğuğu ve sıcaklığı bilir. Dışarıya ona göre ona göre çıkar, sıcak yerde ona göre kendini muhafaza eder. Siz onlara eğer gereken e, ortamı sağlamışsanız e, salın tavuklarınızı, onlar kendi kendilerini koruyacaklardır. Herhangi bir kümeste ısıtıcıya, ne bileyim e, Eğer öyle çok abak, abartılı böyle eksi yirmiler otuzlar olmadığı sürece kümeste herhangi bir şeye ihtiyaç olmayacaktır. E, zaten eğer hayvanınız falan da varsa, ne bileyim ineğiniz, koyununuz falan, onların yanına da girip yatabilirler. Bu yönüyle çok fazla bir çekinmenize gerek yok. Ee, başında yani videoda da söylediğim gibi e, karda dalın üzerinde tüneyen tavuklar bilirim. Sonuçta bunlar bir kuş cinsidir. Öyle çok fazla e, şey yapmanıza, sıkılmanıza gerek yok. Tavuklar kendileri nasıl yaşayacaklarını bilirler. E, bu yönüyle e, videomuzu bu şekilde bitirelim. İnşallah faydalı olmuştur. E, beğenirseniz, yorum yaparsanız e, çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.